Sayın Bakan, yasa gereği kıyıdan yüz metreye kadar yapılaşmanın yasak olduğu belirtmesine rağmen Van Gölü sahilinde bu kural uygulanmamaktadır. Kıyı kanununun uygulanması gereken kamu kurumları başta olmak üzere birçok kişi ve kurum Van Gölü sahiline otel, eğitim ve dinlenme tesisi adı altında birçok tesis yapmıştır. Bu yapılaşma kıyı kanununu ihlal etmektedir. Bu kapsamda bu alanda tapusuz, ruhsatsız ve yasa dışı olan tüm bu yapılar belli bir süre zarfında yıktırılmalı ve yenilerinin inşasına izin verilmemelidir. Halkın yararlanmasına açık olmayan, ayrıcalıklı ve ücretli bir kullanım söz konusudur. Yasa gereği bu yapılar halkın kullanımına açılmalıdır. Çünkü kıyı herkesin eşitlik ve serbestlikle yararlanmasına açık olup buralarda hiçbir yapı yapılamaz. Yasada kıyılarda kıyıyı değiştirecek boyutta kazı yapılamayacağı düzenlenmiştir. Yine yasaya göre kıyıdan kum, çakıl vesaire alınamaz veya çekilemez. Düzenlenmesi varken Van Gölü kıyılarında taş ocakları işletilmekte, moloz, toprak, çöp gibi kirletici etkisi olan atık ve artıklar Van Gölü'ne dökülmektedir. Van Gölü havzasının korunması amacıyla meclise sunduğumuz kanun teklifi ilgili komisyonlarda bekletilmektedir. Sayın Bakan, lütfen dinleyin. Coğrafyamız çok büyük bir değer olan Van Gölü'nün sahilleri kayyumlar ve sermaye için rant alanı olarak talan edilmektedir. Van Edremit sahilinde geri dönülemez şekilde bir yıkım ve talan yaşanmaktadır. Özel bir işletme olan Meriç Şahmaran Oteli'nin oteli kayyumlardan aldığı yetkiyle keyfi bir şekilde sahili doldurmaktadır Sayın Bakan. Bugün Van Emek ve Demokrasi Güçleri bu konu hakkında açıklama yaptı. Van Gölü'ne dokunmayın çağrısında bulundu. Bu çağrıya uyup kayyum ve talan politikasına derhal son vermelisiniz. Sayın Bakan'a soruyorum. Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü Havzası'nın birinci derecede sit alanı, sit alanı ilan edilip korunması için bir yasa çıkarmayı düşünüyor musunuz? Değerli halkımız, sürgün, tenkil ve tehcir yüzyıllık Cumhuriyet'in Kürt politikasının özetidir. Bu ülkede halklar, inançlar ve özellikle Kürtler söz konusu olunca kadastro meselesi de hiç de masum olmuyor. Bugün Afrin'e, Rojava'ya saldıran bu iktidar ilk olarak tapu kayıtlarını yok ediyor. Dünyanın dört bin yanında cihatçı adı altında topladığı canileri ve katilleri Kürtlerin kadim topraklarına yerleştirmektedir.
Binlerce yıldır Kürt Dağı diye bilinen Afrin'de Kürtlerin bağlarını, bahçelerini ve evlerini gasp ediyorlar. Türkiye'de doksanlı yıllarda köyleri yakılarak boşaltılanlar yıllar sonra köylerine döndüğünde tahrip edilmiş kadastro kayıtları ile karşılaşıyor. Kendi köyüne dönüp kendi topraklarında yaşamını devam ettirmek isteyen halklarımız buralara başka yerlerden getirilip yerleştirilen koruyucu, mülteci insanlarla karşı karşıya getiriliyor. Değerli milletvekilleri, yüz yıllık kadastro uygulamalarına baktığımızda kadastro ve tapu kayıtları tahrif edildi. Dersim katliamından sonra sürgün edilenlerin mali ve mülkünün gasp edildiğini, altı yedi Eylül olaylarından sonra İstanbul'da Rumların mali ve mülkünün talan edildiğini görüyoruz. Bugün bile Mardin'de Süryani halkının iki bin yıllık kadim arazileri gasp etmeye çalışan iktidarıyla karşı karşıyayız. Kürtlerin tarihi bir diğer bir değeri olan Şeyh Said'e bugünlerde yine kirli bir dil uzatan Fatih Aile, Altaylı ailesinin tapu ve kadastro kayıtlarına göre Van'da Ermenilere ait arazi ve kiliselerin sahibi olduğu görünüyor. Bu kiliseleri Fatih Altaylı'nın dedesi mi yapmıştır? Yoksa Osmanlı İttihat Terakki'nin ırkçılığı ve emperyalistlerin işbirliğiyle Kırım'dan geçirilen Ermenilerin halkın, Ermenilerin malına, mülküne mi çökülmüştür? Değerli halkımız, yüz yıllık haksızlıklar tarihiyle yüzleşilmesi gerekirken bugün kadastro ve tapu kayıtları yandaş devşirme aracına dönüşmüştür. Hazine arazileri, ormanlıklar, meralar, imara yeni açılacak alanlar A K P'nin yandaşları için talan yerlerine dönüşmüştür. Kayyumlar